Yani toprak, bomboz bir toprak.
Yani ek, bunun kullandığı toprak öyle.
Kullandığım yer fasulye şu kadardı. Kullandım, yağmur yağdı üzerine. iki üç gün sonra vardım. Fasulye şöyle olmuş, her tarafı çiçek ha. Filize kadar çiçek atmış.
Hmm.
Çok süper bir ürün yani.
Doğru.
Hayırlısı var.
Kullanmanızı tavsiye ederim abi.
Patateste de çok güzel etkisi var.
Ya patateste de etkisi var, fasulyede de.
Fasulyedeki etkisini gördüm. Ha, şu arkadaş kullanmadı bak. Bu arkadaş fasulyesine kullanmadı.
Aynen öyle. Hmm.
Bir dengesizlik var yani fasulyesinde.
Var var, iyi var böyle.
Benimki de böyleydi işte ha. Böyle dengesiz, kimi büyük, kimi küçüktü.
Benimki de öyle. Benimki de bu şekilde.
Abi kullan.
Ufak büyük ufak büyük. Yalnız gocek yapmış. Şöyle gocek yapıyor ama dik duruyor. Yatak yok, bir şey yok. Yani
Genişlemiyor.
Doğru dürüst çiçek yok.
genişleme yok. Çiçek on numara çiçek var. Sıkıntıdan veriyormuş çiçeğe.
Ha.
He.
Sıkıntıdan vermiş.
Stresten dolayı çiçeğe davranıyor.
Stresten çiçeğe vermiş.
Stresten vermiş çiçeğe.
Onları meyveye dönüştürmesi lazım.
Ama re- rengi simsiyah. Öyle nem değil. Rengi simsiyah. Açma yok.
Anladım.
Evet. Yani şöyle bir paklada bir rahatlama yok.
Abi kullanacaksın. Bir hafta sonra yine bakacaksın. İyi, memnun kalırsan memnunum diyeceksin.
Yani.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Şuraya bir de pas